Sayın Başkan, malumunuz biz Büyükşehir Meclis üyeleriyiz ve sokakları, halkı, esnafı geziyoruz. Fakat bir algı var, bu gündem dışı bir konuşma. Bu Özdiker pasajı ile ilgili bir sıkıntı var. Birileri algı yapıyor. Urfa'nın güzelliğine, Urfa'nın çehresine, Urfa'nın estetiğine yakışmayan bir pasajı yıkılması için birileri siyaset yapıyor. Biz bu konuda grup olarak Zeynel Başkan'ın alacağı tüm kararlarına saygı ve onu destekliyoruz. Bu bir. İkinci bir konu, 20 gündür bu Twitter'lerde dolaşıyor. Bu petrol meselesi. Bu petrol meselesi. Yarın da duyduğuma göre bir grup toplanacak. Bu zenginlerin işini kolaylaştırmak için bir grup ve meclise getirecekler. Şimdi bu şehri temsil eden bir tane Büyükşehir Belediye Başkanı. Ne il başkanı, ne ilçe başkanları, bu 2 milyon kişinin başkanı da Zeynel Başkan. Zeynel Başkan bu işlere karşıysa niye birileri direniyor ve her gün bunu gündeme getiriyor? Biz bu konuda da Zeynel Başkan'ın sonuna kadar yanındayız. Vereceği her türlü karara yanında duracağız. Teşekkür ederim.
Özdiker Kuyumcular Çarşısı ile ilgili yaklaşık yapıldığı günden itibaren 5-6 yıl geçtikten sonra bu ülkenin, bu memleketin bütün fertleri tarihi bölgelerle ilgili farklı bir bakış açısı seviyesine ulaştığı günden bugüne kadar oranın doğru olmadığını ve yıkılması gerektiği hususunda fikir beyan etti. Şu anda petrol meselesi de Urfa kamuoyuna mal olmuş bir mesele. İlgili merciler vatandaşın mesajını almıştır. Bizim ilgili komisyonumuz var. Meclisimiz burayla ilgili değerlendirme yapacaktır. Dolayısıyla her tartışma, her konuşma, her teklif ve öneri şehrin geleceğiyle ilgili olduğu için bu konularda bizim ikiye ayrıştırarak birinin taraftarı, şuranın tarafı, buranın tarafı cümlelerini kurmamıza da gerek yoktur. Arkadaşlar, yarın komisyonlarımızın çalışması olacak. Dolayısıyla Perşembe günü saat 14'te toplantı.